Deşarjlar
arıtılmadan Marmara Denizi'ne verilmeye başladı ve bu artık sonun başlangıcı haline geldi. Bugünkü müsilajın ana nedenlerinden bir tanesi de bu Ergene Nehri'ndeki kirlilik. Şimdi o dönem bununla ilgili herkes tavır geliştirirken aslında konuşması gereken çok insan sustu. Bunu bölgemize şöyle bağlayalım. Örneğin yapılmakta olan bir FSRU liman var. Bunun ne kadar zararlı, ne kadar tehlikeli, doğayı, yaşamı ne kadar bozacağı ile ilgili defalarca açıklamalar yapıldı, eylemler yapıldı, mahkemelere başvuruldu ve hiç engellenmedi. Dün akşamüstü ben bölgedeydim ve artık denizin içine kazıkları da çakılıyor. O dönem FSRU ile ilgili karşı çıkanları bir hatırlayın. Sonra bir biyokütle girdi hayatımıza. Paşayiğit mahallemizin oraya yapılmakta olan. Gene bir sürü şey konuşuldu. Bunun bir termik santralden daha kötü olduğunu konuştuk. Çevreyi ve insanı mahvedeceğini konuştuk. O dönem kimler konuştu, kimler ne dedi, kimler olmasını istedi ama aslında olmamasını isteyen kimler konuştu? Bu bölüm önemli. Bu arada çevrede gaz araması altında kendi özel mülklerimize, tarlalarımıza kocaman kocaman araçların girdiğini görüyoruz. Şimdi yaptığımız araştırmaya göre bunların sanıyorum bu arazilere girmesi legal. Ancak tabii çok insani bir boyutu var. Girdiği yer tarla, tarla ekili. Hatta tarlanın veya bir bahçenin etrafındaki telleri de kesip giriyorlar. Eğer buna izin veriyorsa kanunlar, o zaman bunun da raconuyla yapılması lazım. Ne diyor bizim köylümüz? Diyor ki ben tarlayı sürmeye, ilaçlamaya girdiğim zaman girdiğim yolu ezberlerim. Aynı yerden çıkarım zarar vermemek için. Bu araçlar hunharca geziyorlar tarlada. Yani ufacık bir alanda gaz arayacaksa girdiği yol başka, çıktığı yol başka, işte dolaştığı yol başka ve etrafı mahvediyor. Ha, sonra ne yapıyorlarmış? Buradaki araç çıktıktan sonra orada bir durum tespiti yapılıp işte zarar ödeniyormuş. Şimdi o zarar ne kadar sağlıklı tespit ediyorsunuz? O tarlaya verdiğiniz zarar yalnızca o mahvettiğiniz ürün mü? Bir de ödediğiniz fiyat ne? Buğday fiyatını geçen seneden ödüyorsanız gene olmadı. Sonra bir köye gidiyorsanız o köyün en azından muhtarın haberinin olması gerekmez mi? Yani ben girdim çıktım, al paranı, ne halin varsa gör. Bu mantıkla köylümüzün çok fazla şikayeti var. Bu konunun dikkatle incelenmesi ve koordine edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Bir de son olarak EÇEV var. MUÇEV'den kurtulduk, sahillerimizi kurtardık diye sevinirken bizim Edirne'de kendi vakfımız çıktı sahneye. Bununla ilgili geniş bir açıklama yapmıştım. Ama son geldiğimiz nokta dün yapılan ihaleyle bu 14 yerin yanılmıyorsam 8 tanesi gitti. Özel şahıslara verildi. Özel şahıslar bu verdikleri paranın fazlasını çıkarmak için burada belli bedelleri alacaklar. Ve arkadan Kanal İstanbul geliyor. Bunları niye anlattım? Şimdi bu yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorunu değil. Bu burada yaşayan herkesin sorunu. Direkt beni ilgilendirmiyor deme şansına sahip değil. Yapılan her şey hepimizi ilgilendiriyor ve dolayısıyla hepimiz bundan zarar göreceğiz. Ergene'nin Marmara'ya yaptığı şeyi burada FSRU, biyokütle, sahillerdeki talanlar yapacak. Dolayısıyla topyekün hep beraber buna karşı durmamız lazım. Öncelikle karşı durması gereken kişi belediye başkanı. Ama onu sona bırakayım. Burada Keşan'da bir sürü oda var. Direkt bununla ilgili odalar da var. Bir sürü dernek var. Bir sürü sendika var. Bir sürü sivil oluşum var. Benim yerime birileri bağırsın diye bıraktığımızda ses cılız kalır. Buradaki konuyla direkt ilgisi olmayan bir oda bile aslında sonrasında kendisini çok ilgilendireceğini bilmesi gerek. Ve eğer bölgemizde böyle bir talan sürüyorsa Keşan'da hep beraber tek ses çıkarmamız lazım. Yani yalnızca tarımla ilgili bir konuda yalnızca Ziraat Odası'nın ya da borsanın açıklama yapması yeterli değil. Hepimiz hep beraber buradaki yapılan yanlışa karşı çıkmamız lazım. Ne yazık ki ses çıkmıyor. Burada asıl karşı çıkması gereken kişi AKP'li Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu. Ben defalarca sordum. Bir karar vermeniz lazım dedim. AKP'nin belediye başkanı mısınız, Keşan'ın belediye başkanı mısınız? Eğer Keşan'ın belediye başkanısınız, o biyokütle orada yapılırken sizin bas bas bağırmanız lazımdı bizden önce. FSRU yapılırken karşıyım, talan var demeniz lazımdı. Sahiller verilirken sesinizi çıkarmanız lazımdı. Ama siz Keşan'ın belediye başkanı gibi davranmıyorsunuz. Siz AKP'nin belediye başkanı gibi davranıyorsunuz. Size verilen oylara yazıklar olsun. Ve bu arada şimdi geleceğimiz yollarla ilgili bölümde başkanın sesinden de dinleyeceksiniz. Başkan sosyal medyada şov yapmaktan, Habire görüntü yayınlamaktan, basına habire açıklama yapmaktan vazgeçmeli. Çok büyük zaman kaybediyor. Asıl yapması gereken işler var. Mesela Erikli'ye gelen suyla ilgili problemi acilen çözmeli. O da konulardan biri. Keşan'da 11 milyon liraya özelleştiren su tamiri. O da gündemde. Başkan şov yapmayı bırakmalı. Sosyal medyada görüntü vermeyi bırakmalı ve Keşan'ın sorunlarıyla ilgilenmeye başlamalı. Şimdi bu söyleme çok kızıyor. Açıklamanın sonunda bununla ilgili fikri olan birinin daha fikrini söyleyip bitireceğim. Şimdi biz yollara bir bakalım. Bu yollarla ilgili yönetim kurulundaki arkadaşlarımız uzun boylu çalıştılar. Daha önce bir sosyal medyada bununla ilgili paylaşım yapmıştık. Ancak düzelen bir şey yok. Bozulan şeyler çok daha fazla. Başkan seçim sırasında neler söylemiş? Bugün 2,5 sene sonra geldiğimiz yer neresi? İlçe sekreterimiz Saner Bey onunla ilgili Güneş Bey ile beraber size bununla ilgili bir açıklama yapacak. Hep beraber izleyelim.
Öncelikle herkese merhaba. Başkanımızın dediği gibi mahallelerden gelen çok yoğun talepler vardı. Ve bu yüzden bu çalışmayı yaptık. Seçimden bu yana 2,5 yıl geçti yaklaşık. 5 yıllık görev süresinin yarısı tamamlandı diyebiliriz. Önce geçmişte bir neler denmiş onu izleyelim. Yok, evet.
Bizim işimiz sorunları çözmek olacak. Keşan'ın kanayan yarası, yol ve kaldırım problemini bitireceğiz. Hala yollar konuşuluyor, hala kaldırımlar konuşuluyor Keşan'da. Keşan'ın yolu kaldırımı konuşulmamalı. Belediyecilik bu değil artık, bunları geçmeliyiz. Çukurları doldurmaya paraları yok. Bırak asfalt yapmaya. Çukurları, çukurları.
Evet arkadaşlar, bu İspat Cami Mahallesi'ndeki miting seçimden önceki yaklaşık 2,5 yıl önceki miting. Şu anda elimizde yüzlerce fotoğraf var. Tabii hepsini burada yayınlayamayız zaman açısından. Bununla ilgili birkaç tanesini sizinle paylaşalım. Halkımız da görsün. Buyurun Güneş Bey, başlayalım. Burası İspat Camii'nin Karatepe bölgesi. Bunun bir kısmı geçebiliriz. Bunun bir kısmı yamandı. Yani yamandı diyebiliriz. Onu da halini göreceğiz. Çukurlarımız her tarafta görüyorsunuz. Evet. İnsanlar şikayet ediyor sürekli. Bisikletinden düşen çocuklar, motosikletle düşen çocuk, kolunu yaralayan insanlar. Bakın yani burası çarşı meydanının değil, pardon, burası Aşağı Zafiriye'deki, evet, Büyük Cami Mahallesi. Burası Aşağı Zaferiye sokakları.
Evet, buralarda bisikletini kilitleyen insanlar var evlere. Onu söyleyeyim. Vatandaşım bize söyledi. Çocuklar bisikletle yola çıkıp düşmesin, yaralanmasın diye. Evet, burası yine çarşı merkezine yakın bir yer. Köy garajının orası. Burada duralım. Şimdi burası gördüğünüz gibi tuğlayla önlem almış vatandaş. Öyle çözmeye çalışmış. Burası yamandı dün. Biz bunu kaldırmadık çünkü bu kaçıncı defa yapılıyor. Kalıcı çözüm istiyoruz. Yani buradaki insanlar bu yollara, bu sıkıntılı yerlere kalıcı çözüm istiyorlar. Bununla ilgili çalışmalar istiyorlar. Devam edelim. Yine çarşı merkezi, ticaret odasının önü. Yine o yamanan yer, tuğlalı çözüm. Bu da Karatepe Mahallesi'ndeki yamalar. Bir hafta 10 günlük ömür var. Asfalt artıkları herhalde. Evet. Maalesef bu şekilde çözülmeye çalışılmış. Sonrası yine aynı bölge. Aynı bölge yine Karatepe. Burası aşağı Özgün Yapım orası. Geçen bir gazetemizde de çıkmıştı burası ile ilgili haber. Evet. Devam edelim. Evet, maalesef. Çamurda oynayan çocuklar. Evet, burası ile ilgili çok şikayet aldık. Devlet Hastanesi'nin yolu arkadaşlar burası. Buraya giden vatandaşlarımız şikayetçi. Ambulanslar bu yoldan gidiyorlar. Devam edelim. Burada daha tehlikeli bir yer var. Bu çukurlardan ziyade. Bunlar da çok kötü ama. Evet. Evet. Burada çok ciddi bir göçük var. Ambulansla acil yaralı taşındığı zaman farkında olmadan veya vatandaş kendi hastasını götürürken farkında olmadan ben bir kere girdim çünkü buraya, o zaman fark ettim. Çok tehlikeli bir yer. Belli bir süratin üstünde yakalanırsanız sonuçları çok kötü olur. Buranın da acil kalıcı bir şekilde düzeltilmesini istiyoruz. Devam edelim. Burada gördüğünüz gibi değişik bir çalışma var. Asfalt kaldırımın üstünde. Çünkü üçüncü defa yapılıyor. Mehmet Demirci Caddesi burası. Aynı iki defa yapılan Muhtar Evik Ali Çeviker Caddesi gibi. Defalarca yamanan yerlerimiz gibi. Tasarruftan söz ederken zamanı ve malzemeyi böyle israf etmek maalesef çok doğru değil. Devam edelim. Yine bugün çekilen bir fotoğraftır. Gördüğünüz gibi asfalt artık 3 defa yapıla yapıla yeni kaldırımın üstüne çıkmış durumda. Evet, bunlar da şehir merkezindeki kaldırımlarımızdan iki tane çektik. Çok var bunun gibi görüntüler. Dün Halk Bankası'nın önünde düşüp yaralanan bir vatandaşımız oldu. Nereye geldik?
Yollarla ilgili daha çok fotoğraf var ama en azından şimdi bunları sizlerle paylaşıyoruz. Halk bunlara çözüm istiyor. Kalıcı çözümler. Şimdi yine ağaç konusuyla ilgili, çevre konusuyla ilgili çok şikayet var. Bunlarla ilgili vatandaşımızdan gelen bilgileri toparladık. Bununla ilgili de geçmişle ilgili söylenen bir takım şeyler var. İlk önce onları bir dinleyelim yine beraber.
Dönemimizde ilk kez çalışma yaptığımız her yerde kaldırılması gereken ağaçlarımızı Bursa Büyükşehir Belediye'mizden özel makine getirttik ve yerinden söküp başka yere taşıdık. Tekrarlıyorum, ağaç kesmenin yanı sıra eğer kaldırılması gerekiyorsa bile özel makine ile yerinden söküp yaşaması için başka alanlara taşıdık.
Ağaç kesmenin yanı sıra kaldırıp diyor başkanımız. Yorum yok. Devam edelim. Diyelim.
Söz veriyoruz, kişi başına düşen yeşil alan miktarı 10 kat arttıracağız. Apartmanlardan, binalardan bir türlü kurtulamadık. Nefes alamıyor Keşan, nefes. En kısa zamanda 10 kat, ağaçlarımızı da 10 kat, balkonlarınıza ağaç dikeceğiz, balkonlarınıza. O kadar arttıracağız 10 kat. Nefes alamıyoruz.
Bak bu nasıl diyor? Şimdi bu taşınan ağaçları ilk önce bir görelim. Balkonlarımızda ağaç yok henüz. Taşınan ağaçları görelim. Evet, stadyumdan sökülen, benim de uzun yıllardır orada yürüdüğüm yıllık ağaçlar, yani kaç yıllık olduklarını bilmiyorum ama hepsi çok eski ağaçlardı. Maalesef hepsi kurumaya terk edildi bu çalışmayla. Oradaki yeşili koruyarak bir düzenleme yapılmak yerine bu ağaçlar buraya taşındı ve hepsi kurumaya terk edildi. Biz ziraat mühendisi arkadaşımızı buraya götürdük. Maalesef dedi, yani artık bundan sonra bunların geri dönüşü yok. Birçoğu ziyan olmuş dedi. Yapılacak da bir şey yok dedi artık. Görüyorsunuz orada yıllardır büyüyen ağaçlarımız hep böyle boyunlarını eğmiş durumdalar maalesef. Evet, bu çok eski bir ağaçtır. Ben bunu görürken de hatırlıyorum. Şimdi çöp, Keşan çevresindeki çöp sıkıntısı. Şimdi bu fotoğraf yeni çekildi. Aynı bölgeden 2 gün önce de bir fotoğraf var. Çöp dökmek yasaktır. Arkasında devlet hastanesi, arkasında birbirine atılan cüruflar. Devam edelim buradan. Ha yine birisinin manzarasını engelliyor diye üzerinde yemişleri varken budanan bir ağaç bu. Yorumsuz olarak koyuyoruz bunu.
Ve maalesef hepimizin kanayan yarası. Aslına bakarsanız her şeyin özeti burada. Buradaki katliama, buradaki vahşete değil, ağaçların katledilmesine, tarım alanlarının yok edilmesine, denizin talan edilmesine ses çıkarmayanların, ses çıkaramayanların çevrecilikle ilgili bir şeyler söylemesi bize çok samimi gelmiyor arkadaşlar. İlk önce yani bakar mısınız? Yani bu oraya gidip de bundan etkilenmeyen, duygulanmayan birisi varsa bu kişi kalkıp da ben çevreciyim diyemez. Teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Hemen toparlayıp bitirelim arkadaşlar. Şimdi Sener Bey'in dediği gibi biz balkonlara falan ağaç istemiyoruz. Yani habire her yere yaptığımız büfeler, kendi ağzından söylediği gibi kesemediklerimizi taşıyoruzlar. O eski stadyumda yenileme çalışması yapılırken yukarıya, yukarıdaki Yüksekokul'un oraya taşınan ağaçları gördünüz. O fotoğraflar bir hafta 10 günlük fotoğraf. Şimdi tekrar gidip baktığınızda bir kısmı daha kurumuş olacak. Bir tane ağaç için yaygarayı koparırken hep beraber şimdi orada onlarca ağaç gitmiş vaziyette. Biraz önce bir cümle çıkmıştı ağzından, onu altını doldurayım. Şimdi onun üstünden başka bir açıklama gelecek. Size verilen oylara yazıklar olsun dedim ya, bu benim söylediğim bir cümle değil. Başkan onun üstünde durmasın. <clears throat> Biz mahallelere gittiğimizde zamanında öyle takdir edip AKP'ye oy vermiş insanların söylediği bir cümle. Başkan biraz daha mahallelere gidebilirse, işte o dediğim şov yapmak bölümünden sosyal medya belediyeciden uzaklaşıp gidebilirse bu sesleri duyacaktır. Şimdi son bir şeyle, bir tweetle bitirmek istiyorum. Yalnızca ben bunu ya da Keşan'daki insanlar söylemiyor diye. AKP Milletvekili Sayın Doktor Fatma Aksal'ın bir gün önce paylaştığı bir tweet. Benim söylediğim şeyi AKP Genel Başkanı da söylüyor. Onun söylemini paylaşmış. Diyor ki Sayın Erdoğan, sadece sosyal medya mecralarıyla vatandaşın kalbine girilemeyeceği son dönemde ortaya çıkmıştır. Sosyal medya belediyeciliği, hizmet belediyeciliğinin yerini alamaz. Yani genel başkanları da uyarıyor, biz de uyarıyoruz. Aslında böyle gitse bizim siyasi olarak daha iyi ama bizim beklentimiz başkanın 2,5 sene önce seçilmek için insanlara sıraladığı söylemlerin arkasında durması. Artık yolları konuşmayalım diyoruz. Artık kaldırımları konuşmayalım diyoruz. Balkonları boş verin, ağaçları kesmeyin, ağaçları taşımayın, çöpleri her yere atmayın. İşinizi yapın, yeterli. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bir sorum var benim.
Evet.
Bu ihalede geri kalan sahillerle ilgili işte Eyüp 1, 2 Danışment'i 1 olacak. Onlarla ilgili bir görüşünüz var mı? Ne olmalı sizce?
Yani hepsiyle ilgili görüşümüzü açıklamıştık zaten daha önce. Yani şimdi bunlar defalarca bu çevreye ilgili yapılan açıklamalarda söyledik. Tekrarlaya tekrarlaya insanları bıktırmayalım. Yani kanuna da aykırı, insanlığa dair her şeye aykırı. Yani bu sahiller halkın kullanımına açık olmalı. Düzenleme yapılabilir mi? Olabilir. Ama kar amacıyla yapılmamalı, ticari amaçla yapılmamalı, devredilmemeli. Şimdi Muçev denen şirket, Muğla Valiliğinin de içinde olduğu bir şirket bir şekilde bunu yaptı. Ama şimdi Eçev'e geldi. Edirne'nin bizim sahillerimiz ve buraları birilerine kiraya verdiğimizde adam verdiği paranın karşılığını çıkaracak. Hiçbiri verilmemeliydi. Aynı görüşü tekrar o üç için de hepsi için aynı şeyi söylüyorum. Yani bunlar ya Keşan Belediyesi'ne, Enez Belediyesi'ne verilmeliydi ya da daha önce esnaf açıklamıştı. Esnafın projesi yapılmalıydı ya da hiçbir şey olmuyorsa Eçev kendisi yapmalıydı. İnsanların ücretsiz girip yararlanabileceği, havlunu alıp girip çıkabileceği bir halde kullanılmalıydı. Giriş çıkışı kapatılmamalıydı, para alınmamalıydı. Hizmet sunabilirsiniz, iyileştirebilirsiniz. Büfe olur, işte duşu olur, tuvaleti olur. Daha sağlıklı bir hale getirebilirsiniz. Buralardan yararlanmak isteyen insanlardan ücret de alabilirsiniz. Ama yapılması gereken buydu. Ben şaşkınım. Yani Edirne bize özel bir yerde, bizim vakfımızda ve bizim vakfımız tarafından buralar kiraya verildi. Ve onları da çıkarıp onlara da vereceklerdi. Ama işte demin dediğim yere geliyorum. Sonra herkes bağırıyor. Sonra bağırınca bir şey olmuyor. Yani FSRU'yu da bitiriyorlar, orayı da bitiriyorlar. Yani topyekün bir sıkıntı var burada. O sıkıntıya hep beraber önce gelip bir arada konuşarak karşı durmak lazım. Ama çok cephe kaybettik. O bir gerçek. Teşekkür ederim. Sağ olun.